hala abone olmadıysanız geçmişinizi Arkadaşlar merhaba benden uzun süredir Valorant istiyorsunuz ve ben de uzun süredir çekmeye çalışıyorum. Bu yan ekranı bir kaydı. 10 dakikadır Hat bunu sandvi... yan evet. ekrandan Icebox'ını <laughs> O zaman alacağımız <laughs> Bak şimdi Icebox'a aynı tepkimiz. Çarı gösterelim. 10 dakika bekleyelim. Ondan sonra alacağız. Valorant'ın kültürü böyleymiş arkadaşlar. Alcan çarı gösteriyorsun. 10 dakika bekleyip en sonunda pikliyormuşsun sanırım. Hasan koyduğun iki başlarım var ya 10 numara ya şu an. Allah çarşı. <laughs> Valorant kültürü al Adam almış, piklemiş, gitlemiş. Dakika daha 30 ha. Ben geçen yaptım bunu. Bana sövdünüz yayında. Beni <laughs> bekliyor herkes. Bekleyin lan. <laughs> Bekliyorum. 3 saniye kadar beklettim. Valorant kültürü böyle bir şey. Geçen yayında bana öyle dediler. Takım bana sövdü o yüzden. Takıma gelen bu <laughs> çocuklarına buradan selam. <laughs> Hadi kazanalım kanks manks edeceğim. <laughs> Kafalara denk. Ya gelme tanıma beni. Tanıma beni senin belanı s Dayı indir bakayım smokları. At bakım. On canı var ya headshot at attım Bir düşman kaldı. Şey, ya kaldı. Ya şu crosshair'i istiyorsunuz biliyorum da veremem arkadaşlar. <laughs> arkadaşlar veremem. Kanka. <laughs> crosshair'i Oynayacak herhalde diyorum. Vuruyorlar. Ben oynarım da işte yayın. cross, bir altı yani. large cross. Oynanmıyor arkadaşlar yayında iyi iyi yani. <laughs> Acaba ne anlatıyordum? Ben bile ne anlatıyordum unuttum. <laughs> Kardeşim sen mimar mısın? Mimarlık okuyor mu ya? şimdi? Aldık. Hangi üni? Kıbrıs'ın versi kırılısı kanka. Gene versi <laughs> Kıbrıs'ta da yani üniversite okuyorum demen Kıbrıs Üniversitesi'ni de yani üniversite okuyorum Güzel Medipol Üniversitesi güzel kanka mi Yok değil kanka <laughs> Bir tanesi burada ya Çok eminim Burada be Şurada bekliyor Bir düşman kaldı Son adam ad Aa, değilmiş. <laughs> adam değilmiş Oğlum ben ne sesi duydum o zaman Ben niye kayıptan sesler duydum <laughs> SteelSeries Bana sponsor olursan çok sağol Benim abim de Medipol Üniversitesi'nde İyi takım inanılmaz toksik olmayan insanları dolu ama birazdan birini arasını sövüp kışkırtacak. Yetmiyor burda. Evet. burada. A'da. ada al Hadi oğlum başarabilir. Aha. Daha fazla dolanat istiyorsanız atabiliriz ama. Skin olan var mı? Skin. <gülüyor> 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 Bu ben amına koyayım. <gülüyor> Ananı. <laughs> Elvis. Toksik olmayan takım Todis geldi. Kendisi. Birazdan bir arasını sövüp kışkırtacağım. Komutan crosshair der geçerim. Kasan için. Kasan. Kasan. <laughs> kasan jet için silah. Oğlum nasıl cross koyuyorum? Baksana. Biri Lan yüz canmışım ama. <laughs> <laughs> Elin kolun yok diyenlerin ne girsin? Ben vurmadım. <laughs> ya, <şu an> <laughs> İyi geldi. Yok edin. <laughs> Sağdan gelecek seç, eminim. Spike bende. Bura ne? Ağdaydı o gang. Brim skinli şey atıyor. Bu çocuk ona tatmin oluyormuş. Oğlum saçın böyle saçın <laughs> deve kuşu <laughs> gibiymiş. Niye söylemedin? Abi insan yorumlara yazmaz mı saçın deve kuşu? <laughs> oyun yayınlarda oynayınca bok gibi de. Hepsi burada bu arada. 3 kişi var burada. Jet. Abi ne yapacağım? Omen fena vuruyor. Oğlum bu ne lan bu uçuyor mu, uçuyor bir şeyler yapıyor ama. Dağ gel. Beyler ben malım bittik fark ettim. <laughs> Oyunu iyi nice oldu. Oyunu nice iyi <laughs> pizi rakibi skizi. Dolayı çok terbiyesiz bir insan. Jayce oynuyor mu kanka? <laughs> eskiden oynuyorduk kanka. Duman <laughs> indi. Oğlum entry fragger babanız gel. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor? Burada da bitiyorum ya eskiden oynuyorduk. Oo çok aşağı indi. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bu rankıt maçı değil miymiş lan? Biz rankıta girmem. Bu rankıt maçı değil mi arkadaşlar? Ben rankıta girdik sandım lan. Allah adam kaldırdı. Nerede kaldırdı? A tarafında. B'de B'de kaldı. <laughs> Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Sağ tık spreyi yapmayacaksınız abi. Yapmayacaklar lan. Ay, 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 ay. Adam fullken can çekti arkadaşlar. Bu oyun böyle oynanmaz. Şimdi kim <laughs> seni? Im beğendiyseniz arkadaşlar götünüze sokabilirsiniz. <laughs> 10 numaraya başlatma attım. Ananı <gülüyor> <gülüyor> Bak bak şu şu flash'ın klaslığı izle şimdi. Bu ne? Omen burada A'da. Omen öldü. Dikkat <laughs> abi aman. Bir düşman kaldı. Belki şu tuvalete git artık. Sadece sağ ol. Diyorum kanka şuna. Hadi. Sanjılanıyorsun benim de geleceğim. Oy şu spring vasıta bak be. Bir tane hemen çaldık. <laughs> on numara oldu. Ya on numara support oynuyorum. Gözlerini kapatalım. Kapat kanka. Burası düşman geliyor. <laughs> Bir düşman kal. Bırak bırak bıçakla yok. Birazdan kim? Az kalsın s**yordu kanka o yüzden vurdum. On numara yalnız aiming classlığı kesti. Dereceli sandım beyler. Çok özür dilerim. Size derecesiz oyunu dereceli diye nasıl yuturur bilmiyorum düşünmem lazım. Ya yani şu hareketlerin YouTube'a düşmeyeceğini bilsem ben de yapacağım düşünmeler. Ve rakibi götten s**tim. You never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you. Hey, I told ya. Hadi o zaman. Yap lütfen. Al o zaman size. <laughs> <laughs> you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro don't no, waste your time no more